Ekonomik krizin bugün acı meyvelerini her gün ekşiyen bir yüzle vatandaşımız yemek mecburiyetinde kalıyor. Bir gün akaryakıta, ertesi gün elektrik faturasına, bir sonraki gün doğalgaz faturasına bakıp ay sonunu nasıl getirebileceğinin endişesini taşıyor vatandaşlarımız. Huzurun ve sükunetin adresi olması gereken evlerde aile fertleri acaba bu ay elektrik faturası ne kadar gelecek, doğalgaza ne ödeyeceğim diye endişeyle yaşıyor. yirmi yıllık bir iktidar süresinin sonunda gaz yağı alınamayan günlerden gele gele elektrik faturalarının ödenemediği günlere dayandık. Ekonominin temel çarkı olan küçük işletmeler ve esnafımız maalesef her ay daha da artan elektrik faturalarıyla boğuşuyor, ayakta kalmaya çalışıyor ve bunları ödeyemeyen kesimde kepenk indirmek mecburiyetinde kalıyor. yirmi yıldır iktidardasınız. Şimdi çıkmış vatandaşın karşılayamadığı masrafları protesto etmesinin önünü kesmek istiyorsunuz. Bir de bu protestoları hainlikle tavsif etmek istiyorsunuz. İktidarın gerekli tedbirleri almasına, bu zamları geri çekmesine ihtiyaç var. Hem iktidara hem de bu konuyla ilgilenen şirketlere sesleniyorum. BIÇAK KEMİĞE DAYANDI. Artık bunun tahammül edilebilecek tarafı kalmadı. Bundan dolayı da bir an önce bu zamların tekrar gözden geçirilmesine, mümkünse ortadan kaldırılmasına, makul seviyelere çekilmesine ihtiyaç var.